Kuşkusuz siz Türkiye'yi çok özlüyorsunuz ama bilmeniz gereken şey şu, Türkiye'de sizi çok özlüyor. Türk toplumunun İngiltere'deki başarılı temsilcileri olarak sizleri burada görmek bana büyük bir memnuniyet verdi. Bu kalabalıktan da büyük bir memnuniyet duydum. Bugün en başarılı Türk ödüllerini veriyoruz. Bu organizasyonu gerçekleştiren Business Network isimli sivil toplum kuruluşumuz mensuplarına en içten teşekkürlerimi sunuyorum. BizNet'in ülkemizin İngiltere'de tanınması amacıyla yürüttüğü, örneğin İzmir'in Expo iki bin yirmi adaylığını desteklemek amacıyla Uluslararası Sergiler Bürosu delegelerinin katılımıyla geçtiğimiz Ağustos ayında düzenledikleri akşam yemeği gibi faaliyetleri hepimizi gururlandırıyor. Hepsine teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, ülkelerin uluslararası alandaki gücü, siyasi ve askeri ağırlıklarından öte ekonomik ve kültürel özgül ağırlıklarıyla ölçülür hale gelmiştir. Nitekim ekonomisi ve kültürü zayıf ülkeler mevcut konjonktürde dış politika, dış politikalarını da istedikleri ölçüde sağlam bir zeminde yürütememektedir. Toplumların kaçınılmaz bir şekilde daha açık ve serbest hale geldiği günümüzde sınırlar anlamını yitirmektedir. Bu nedenle gerek kültürel çalışmaların, gerekse İngiltere'deki bu tip faaliyetlerin hem kültürümüzü tanıtmak hem de ülkemizin etkisini artırmak bakımından son derece önemli olduğunun altını çizmek isterim. Kültür, sanat dünyamızın önemli isimlerinin geldikleri ülkelerden biri konumundadır. Birçok sanatçımız da yaşamlarını sürdürmeyi ve sanatlarını İngiltere'de icra etmeyi tercih etmişlerdir. Bu sanatçılarımızın, bilim adamlarımızın ve kültür dünyamızın isimlerinin rol modeli olarak gençlere örnek, örnek olması bizim için çok önemlidir. Sizin hepinizin Türkiye ile İngiltere'nin güçlenmesinde önemli rolleriniz vardır. Bugüne kadar yaptığınız katkılar ve bundan sonra yapacağınız katkıların kıymeti hiçbir şekilde ölçülemez. Sizin İngiltere'deki başarılarınız, şunu bilesiniz ki Türkiye Cumhuriyeti için ve hepimiz için gurur vesilesidir. Bu yolda daha azimli, daha şevkli, daha inançlı bir şekilde birlik beraberlik içinde yürümemiz temennisiyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. And the winner is, I don't read it, Simon Hughes.